Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün elektrik elektronik dersimizde bir adet topraklamalı priz monte edeceğiz. Montal, montalama işlemine geçmeden önce sigortamızın kapalı olduğundan emin olalım. Sigortamızın kapalı olduğundan emin olduktan sonra yeni aldığımız topraklamalı prizin ortada bulunan vidasını sökelim. Şöyle plastik kılıfı çıkartıp bir kenara koyalım. Karşımıza üç tane klemens çıkıyor. Sağ ya da sol klemense kahverengi olan kablomuz faz, mavi olan kablomuz ise nötr. Sağ ya da sol klemense nötr ya da faz kablomuzu takacağız. Ortada bulunan, yani bu maşaların bağlı olan klemense ise daima sarı yeşil olan topraklama kablomuzu bağlayacağız. Şimdi ise bağlama işlemine geçelim. Mavi olan nötr kablomuzu sol, soldaki klemense bağladık. Klemensimizi iyice sıkalım. Sarı yeşil olan topraklama kablomuzu ise ortaya bağladık. Kahverengi olan faz kablomuzu ise sağa bağladık. Klemenslerimizi iyice sıkalım. Görmüş olduğunuz gibi kahverengi olan faz kablomuzu sağa taktık. Mavi olan nötr kablomuzu ise sola taktık. Faz ve nötrün yeri fark etmez ama sarı yeşil olan topraklama kablosu daima ortadaki klemense bağlı olması lazım. Şimdi ise şu şekilde priz kasamızı prizimizin çerçevesine yerleştirelim. Şöyle sağ ve solda olmak üzere iki tane vida var. Onları hijyene sıkalım. Bunları ne kadar iyi sıkarsak prizimiz o kadar duvara sağlam montalanmış olur. Bunları da sıktıktan sonra ilk başta çıkarttığımız plastik kılıfı şu şekilde geçirelim. Daha sonra vidasını koyup sıkalım. Vidasını koyup sıktıktan sonra prizimizi deneyelim. Prizimizi deneyelim. Şöyle lehim makinemizi taktığımız zaman ışığı yanıyor. Görmüş olduğunuz şekilde çıkarttığımız zaman ışığı sönüyor. Böyle videoların daha çok gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederim. İyi günler.